Evet arkadaşlar, ben Ömer, yeni bir numarayla daha karşınızdayım. Para delme numarası yapacağım. Ben sahte bir elli milyon getirdim. Sahte. Gördüğünüz üzere. Paramda hiçbir şey yok. Herhangi hiçbir şey, yırtık filan. Bir şey yok. Şimdi paramı deliyorum arkadaşlar. Bakın. Ve arkadaşlar paramı deldim. Bakın. Hatta şuradan çıkarayım. Bakın. Paramda delik var. Paramı deldim. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar paramı bir kez katlıyorum. Bir kez de şöyle katlıyorum. Bakın. Ve sihirli sözleri söylüyorum. Hokus pokus. Ve üstüne bir tane kağıt kapatıyorum. Ve paramız delinmemiş bir halde karşımıza çıkıyor. Ve arkadaşlar bakın. Paramızda delik hiç yok. Bakın. Paramızda küçük bir delik bile yok. Ve arkadaşlar bir daha yapıyorum. Bakın. Deldim. Gördünüz. Çıkarıyorum. Gösteriyorum. Deliğimiz burada. Paramı kalem katlıyorum. Sihirli söylüyorum. Abrakadabra, okus pokus, üstünü kapatıyorum. Ve kaldırıyorum. Paramızı size gösteriyorum. Bakın. Paramda hiçbir delik yok. Gördüğünüz üzere paramda hiçbir delik yok. Bakın. Hiçbir delik yok paramda. Gördünüz. Arkadaşlar evet, bu da bir numara, öyle böyle bir numaraydı. Görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar unutmadan kart numaralarından kart numaralarından artık sıkıldım. Başka numaralar da yapacağım. Ondan sonra kart numaralarını yeniden geçeceğim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar. Ömer ile kart hileleri kaçar.